Geçen sene koluma bir dövme yaptırmıştım. Meğer bugün için yaptırmışım. Aslında koluma yazmışlar da belki de yanlış yapmışlardır. Alın yazım da olabilir.
Bazen sevdiklerine daha fazla zarar vermemek için gidersin. Bırakır gidersin. Sırf onları düşündüğün için olur bu. Sevmediğinden değil, sevdiğinden. İstemediğinden değil, istediğinden.
Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye. Yetersiz bakiye.
Ne bekliyor? Yemin etmesini mi bekliyorsun?
Bence insanın iç güzelliğidir önemli olan. Onun temiz olması lazım, öyle değil. Etraf pis olsa ne olacak? Dökersin Arap sabununu, dökersin koyunu, dökersin tuzluğunu, temizlersin. Ya bu, ya bu ya. Kalp, iç. Bunu kuru temizlemeye bile gönderemezsen bacım. Öyle değil.
Ne kadar güzel konuştunuz, haklısınız.
Birini sevmek, kaşını, gözünü, huyunu sevmek değil çocuğum. Onlar değişir, dönüşür, geçer. Birini sevmek, varlığını sevmek. Orada, yanında olduğunu bilmek.
Özlüyor musun?
Kızına da özlem amca. Ben ne yapayım?
Erkek adam özler oğlum.
Ama özlediğini gizler.
Sen aşıksın.
Kendini affettireceğin bir andasın şu anda. Seni dinliyor. Anlatır mısın?
Yani öyle birisi yok aslında, hani kendimi onu affettireceğim bir şey. Çünkü yani benim hayatımdan çıkan insanlar benim kazancımdır.
Ne zaman başlar hocam?
Ne oldu, bir yere mi yetişeceksin?
İşim var kızım, toplantıya gideceğim. Acelem var.
Acele işe şeytan karışır yalnız. Dikkat et Fatih.
O zaman bir şey de karışma canım.
Ben her sabah kalktığımda aklımda sen oluyorsun. Yatmadan önce de aklımda hep sen oluyorsun.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttum, hangi dalga sayesinde kıyıma.
Yavru ayım benim. Bu kadar yemeği nasıl yiyorsun kızım bir anlasam.
Sinirden.
Ölsem mezarıma gelmesin. Gelmesin gelmesin. Bir daha geri.
Gelmesin. Gitsin yüzünü de şeytan görsün. Ölsem mezarıma gelmesin.
Hem uzaktan sevmek iyidir. Pişmanlık yok. Hayal kırıklığı yok. Ayrılık yok. Hem Metin Erksan abimiz ne de güzel yazmış sevmek zamanında. Ben seni değil, resmini tanıyorum. Belki sen benim bütün güzel düşüncelerimi yıkarsın.
Bugün benim doğum günüm, hem sarhoşum hem yastayım. Bir bar taburesi üstünde babamın öldüğü yaştayım.
Bizde şöyle bir tabir vardı. Yaştaşız biliyoruz. Ben sana dün geceki bir anımı anlatırken ya ayıptır söylemesi hanım da zeytinyağlı fasulye yapmış. Ayıptır söylemesi diye şahane altın değerinde bir tabir vardı. Şimdi bakın bugün pavurya yiyoruz diye fotoğraf. Biz çok çabuk buraya geldik. Biz böyle bir ırk değiliz. Değiliz yani. Ayıptır abi. Ya ayıptır söylemesi. Çok
Ben alıştım sanıyorum. Ama her seferinde canım çok başka acıyor be.
Öyle ağlarım ki kendime, sen benden gittin git.